Sevgili akrepler, yükselen akrepler, yirmi beş Haziran saat on üç otuz birde Yengeç Burcu'nun dört derecesinde bir yeni ay gerçekleşiyor. Yeni aylar önümüzdeki on beş günlük süreçte hangi alanlarda yeni kararlar alabiliriz? Gündemlerimizde bundan bahseder. dokuzuncu evinizde oluyor efendim. dokuzuncu ev konuları kısaca söylemek gerekirse hukuki meseleler, yabancılar, yurt dışı ticari faaliyetler, yüksek öğrenim gibi inançlar gibi konular. Şimdi bu alanda olan bir yeni ay bizi, Jüpiteryen de bir yeni aysa her anlamda, yani bu alanlarda çok güzel destekleyecek. Yurt dışı seyahat planları, vize, pasaport işlemleri, e, orada alacağınız bir eğitim, yabancı dil öğrenme, bu alanlarda lütfen başvurularınızı bu dönemde yapın. Eğer sonuç bekliyorsanız da sonucu sizi çok e, mutlu edecektir. Bunu da söyleyebilirim. Hukuki meseleleriniz varsa bu anlamda yine güzel sonuçlar alabilirsiniz efendim. Beklediğiniz dava sonuçları varsa bu davaların sonuçları sizi mutlu edecek şekilde sonuçlanacaktır. Ee, öyle insanlarla tanışabilirsiniz ki bu yurt dışında yaşamasına gerek yok. Size yabancıdır. Ee, bunu belki de YouTube'dan takip ederken bulacaksınız ya da gerçekten de birebir tanışma fırsatınız olan insanlar olacak. Size çok farklı pencerelerden bakmanızı sağlayabilir. İnançlarınızı sorgulayabilirsiniz tabii ama size böyle mentor olabilecek insanlar karşınıza çıkabilir bu dönemde. Vizyonunuz genişleyebilir. Hayata çok farklı pencerelerden bakmanın güzelliğini yaşayabilirsiniz efendim. Kendinize her anlamda güzel şeyler katmak isteyeceksiniz. Bu süreçte dokuzuncu evde olan bir yeni ay, özellikle de Jüpiteryen bir yeni ay gerçekten de sizi e, bu alanlarda çok çok şanslı yapıyor. Lütfen bunu kullanın. Yani e, kitap eğer çıkartmak istiyorsanız bu anlamda gerçekten destekleniyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Aynı zamanda da yeni insanlarla tanışmak, bu insanların e, aslında evleneceğiniz, ileride evleneceğiniz insan olma ihtimali de yüksek efendim. Bunu da söylemedi demeyin. Güzel bir süreç diliyorum.